Genel izleyici için uygundur.
Ben Doktor Taha Mehmetoğlu, estetik ve plastik cerrah uzmanıyım. Özellikle size meme küçültme operasyonunda en çok karşılaştığımız soruları cevaplamaya çalışacağım sizlere. En çok sorulan sorulardan birisi bu ameliyatların riskleri var mı? Özellikle son zamanlar hastane ortamlarının gelişmesi, ameliyathanelerin gelişmesi ve yapılan tekniklerin ileri düzeyde olması bu ameliyatların riskini çok çok düşürmektedir. Ameliyattan önce neler yapılıyor? Ameliyattan önce eğer yaşı belli bir yaşın üzerindeyse, 30-35 yaşların üzerindeyse bazen mamografi, ultrasonik tetkikler yapılarak meme dokusunda herhangi bir lezyon olup olmadığını araştırıyoruz. Onun dışında kan tahlillerine bakılarak hasta bazı bölümler tarafından konsültasyon yapılarak operasyona başlıyoruz. Yaklaşık 2,5-3 saat süren operasyon sonrası hastamız bir gün hastanede yatmakta ve arkasınca bir gün sonra hastamızı taburcu ediyoruz. Yaklaşık 3-4 gün sonra hasta rahat bir şekilde korsesini giyerek işine gidebilir. Bir hafta sonra hastamız tamamen iyileşmiş oluyor ama mevcut ödemlerimiz yaklaşık 1,5 ay, 2 ay sürmekte. Hastalardan en çok sorulan sorulardan birisi, hocam bu ameliyattan sonra izlerim nasıl olur, iz kalır mı? Çok büyük meme dokusu varsa ters T şeklinde bir iz kalabilir. Bu iz hiçbir hastamızı şu ana kadar rahatsız etmiş durumda değildir. Çünkü neden? Abartılı bir meme dokusu daha çok bir iz oluşturmakta. Bu izler o meme dokusunun yanında ciddi bir rahatsızlık vermemektedir. Özellikle en çok sorulan sorulardan birisi de hocam süt verebilir miyiz? Meme başında süt kanallarını, süt bezlerini kısmı olarak ciddi bir şekilde koruyoruz. O yüzden hastalarımız süt vermekte herhangi bir problem yaşamıyor. Meme küçültme ameliyatı gerçekten de korkulacak bir operasyon değildir. Eğer psikolojik, fizyolojik herhangi bir sıkıntı varsa rahat bir şekilde operasyonu planlanabilir. Hastalarımızın sosyal faaliyetlerini engellemeyecek bir operasyondur. O yüzden çok da korkmalarına gerek yok. Herkese sağlıklı günler diliyorum.